Ne oldu babaanne? Neden bana öyle bakıyorsun? Artık bana silahını doğrultamazsın, unuttun mu? Hatta artık ayağa bile kalkamazsın.
Babaanne kalkacak. Kalktığı zaman da korkudan kaçacak yer arayacaksın abla.
Mahua haklı. Babaannem mutlaka iyileşecek. Ve bize bu yaptıkların için sana hak ettiğin cezayı vereceğine eminim. Sana bakınca pişmanlık duyuyorum. Rade'yi senin gibi bir kadınla evlendirdiğim için kendimden utanıyorum.
O her zaman haklı ve bense her zaman haksızım, değil mi? Az önce karın ayaklarıma kapandı Şambu. Bundan da utanıyor musun acaba?
Sonuçta sen benim ablamsın. Bir büyüğün ayağına dokunmaktan utanmam. Bu yüzden sen bir şey kazanmadın, ben de bir şey kaybetmedim.
Bunlar daha başlangıç Mahua. Kaybedeceksin. Ve seni daha da rezil edeceğim.
Ne oldu? Birden çok sessizleştin.
Mahua, sen Bundi'nin ayaklarına kapandın ve ben bundan hiç hoşlanmadım.
Ben bunu babaanne için yaptım. Ona ilaçlarını vermek zorundaydık.
Mahua, benim için bu zamana kadar çok şey yaptın. Ailemiz için çok şey yaptın ve ben... Keşke ben de senin için aynını yapabilsem. Adiraç ve Bundi tarafından nasıl yoldan çıkarıldım bilmiyorum. Senden şüphelenerek gerçekten de çok büyük bir hata yaptım Mahua. Senin iyi biri olduğunu anlamam neden bu kadar uzun sürdü bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.